Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle yoğurtlu, sebzeli makarna salatası hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle garnitür hazırlayacağız. Bir küçük kase bezelyemiz var. iki adet patates ve üç adet havucumuz var. Patateslerimizi küçük küçük küpler halinde doğrayalım. Havuçlarımızı da dört parçaya bölelim ve küçük küpler halinde doğrayalım. Bütün sebzelerimizi bu şekilde hazırlayalım. Sebzelerimiz hazır. Bir tencereye bir litre kadar su alalım ve suyu kaynatalım. Kaynayan suyun üzerine öncelikle doğradığımız havuçlarımızı ilave edelim ve bir beş dakika havuçlarımızı haşlayalım. Havuçlarımız haşlandıktan sonra üzerine küp doğradığımız patateslerimizi ilave edelim. beş dakikada patateslerle birlikte pişirelim. Patateslerimiz de hazır. Şimdi üzerine son olarak bezelyemizi ilave edelim ve bir beş dakikada bezelyelerle beraber bütün sebzelerimizi pişirelim. Bezelyelerimizi bir beş dakika haşladık. Garnitürümüz hazır. Şimdi garnitürümüzün suyunu süzelim ve üzerine soğuk çeşme suyu ilave edelim. Biraz soğuk suda beklettikten sonra süzgecin üzerine alalım. Ve makarnamız için tenceremize iki litre kadar su alalım ve suyu kaynatalım. Üzerine iki su bardağı yüzük makarna ilave edelim. bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edelim ve makarnamızı haşlanmaya bırakalım. Makarnamız haşlandı, güzelce yumuşamış. Altını kapatalım ve makarnamızı da süzelim. Ayrı bir kaba bir su bardağı süzme yoğurt ve bir su bardağı taze yoğurt olacak şekilde iki su bardağı yoğurt ilave edelim. Üzerine rendelenmiş iki diş sarımsak ve bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Tatlı güzelce karıştıralım ve sarımsaklı yoğurdumuz da hazır. Şimdi karıştırma kabımıza üç dört adet küp doğradığımız kornişon turşu, yarımşar demet dereotu ve maydanoz, bir küçük kase haşlanmış mısır ilave edelim. Hazırladığımız garnitürden bir su bardağı olacak şekilde karıştırma kabımıza alalım. Ve iki yemek kaşığı kadar da kırmızı lahana turşusu ilave edelim. Taze lahana da kullanabilirsiniz, ince kıyılmış. Suyunu süzdüğümüz, haşladığımız makarnalarımızı ilave edelim. Birer çay kaşığı pul biber, karabiber ve nanemiz var. Onu da ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuz ve hazırladığımız sarımsaklı yoğurdumuzu karıştırma kabımıza alalım. Ve salatamızı güzelce karıştıralım. Dilerseniz içine üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı da ilave edebilirsiniz. Ben bugün yağsız hazırlayacağım. Salatam hazır. Güzelce karıştırdım. Hemen servis tabağına alalım ve bekletmeden servis yapalım yoğurtlu makarna salatamızı.
Gayet güzel, besleyici, lezzetli bir salata. İster yemeklerin yanına, ister çayın yanına hazırlayabilirsiniz. Ben üzerini salatalık turşularıyla süsleyeceğim. Sade olarak da servis yapabilirsiniz veya dilediğiniz bir malzemeyle salatanızı süsleyebilirsiniz. Makarna salatamız hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.